Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Mahmut abi hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Yılların esnafı, televizyoncu, radyocu Mahmut mu diyelim abi artık hangisini diyelim?
Evet. Mahmut Solak.
Mahmut Solak abimizin yanındayız şu anda.
bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum. Evliyim. İki çocuğum var. Kendi işim var. Çalışıyorum. Emekliyim.
Emekli oldun.
Emekli oldum.
Maşallah iyi.
Allah'a çok şükür bir sıkıntımız yok. Devam edip gidiyoruz. Götürebildiğimiz kadar da bu işi yapmayı planlıyorum inşallah.
Artık Mahmut abi e, iş değil de e, boş zamanı değerlendirmek mi diyelim artık buna, değil mi?
Tabii. Evet.
Yani bir nevi öyle oluyor. Şimdi sen kaç, kaç yıllık esnafsın abi?
Aynen. kırk beş yıllık.
kırk beş yıldır dükkan var mesela.
Evet.
kırk beş yıldır dükkana geliyorsun gidiyorsun abi.
Aynen.
Yani düşünsene evde oturacaksın, kaç gün oturabileceksin yani.
Ben çok sıkılırım. Evde otursam ya da boş dursam çok sıkılırım.
İşte yani kaç gün oturabileceksin?
Yıllardır uğraş verdiğim için devamlı uğraşmam gerekiyor bir şeylerle.
Aynen. Kaç yıldır bu caddedesin abi?
otuz yıl oldu.
otuz yıldır bu caddede misin abi?
Evet.
Maşallah. Çumramızda sizin gibi sanatkarlar ve ustalarımızla inşallah böyle hasbihal etmek bizleri mutlu ve gurur duyuyoruz abi inşallah.
Evet. Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Tabii biz de mutluyuz. Sizden.
Asıl Çumra'nın abileri Muhammed abimgil. Ee, asıl Çumra'nın abileri sizlersiniz. Bunu da buradan söyleyelim inşallah. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin.
Amin. Sene seksen yıllarında Canbeyli Yenicebay açtık dükkanımızı. Orada iki sene devam ettirdik. İki sene sonra Çumra'mıza geldik. Ee, Arafan'ın karşısında oturduk bir on dört buçuk yıl falan. Bu dükkana geleli de aşağı yukarı otuz yıl oldu. Yaklaşık kırk beş yıldır bu işi zevkle devam ettirmeye uğraşıyoruz. Mesleğimiz ölümsüzdür.
Abi gençlere tavsiyen ne?
Gençlere tavsiyem bu mesleğe sahip çıkmaları. Biliyorsun elektronik insanın beyninden tut kalbine kadar girdi.
Evet.
Elektroniksiz hiçbir yerde hiçbir iş olmuyor. Herkesin evinde elektronik eşyası oldukça yaygın. Bu meslek o yönden aslında ölümsüz. Ama şu an kalfa bulamıyoruz.
Şu anda yalnızsın abi.
Yalnızım.
Kimse yok.
Evet.
Hmm.
Yalnız başıma burayı idame ettirmeye <clears throat> uğraşıyorum.
Elhamdülillah. Şükürler olsun abi. Hizmet ediyoruz.
Şükürler olsun. Mesleğimizden memnunum. Buradan ekmek yiyoruz.
Ya eskiden şu vardı da şimdi şu yok mesela diyebileceğim bir şey var mı?
Şimdi şöyle diyeyim.
Veya da yenisi mi çıkıyor? Ne oluyor yani?
Her sene yenisi sık sık çıkıyor. Eskiden mesela bir makaralı teyp vardı. Sonra kaset çalarlar çıktı.
Evet.
Daha sonra çift kasetler çıktı. Oto teypleri. Önce kartuşlar vardı, oto teybi. Bunlardan bu tarafa şimdi e, U S B'lisi çıktı. Bluetooth'lusu çıktı.
Evet.
Şimdi çok hızlı e, ilerleme oluyor elektronikte. Eskiden beş yılda bir cihaz çıkıyorsa şimdi beş yılda beş bin çeşit cihaz çıkıyor.
Evet. Şu an şu an aynen abi.
Devamlı yeniliğe gidiliyor. Bu yenilik de aslında bir yön iyi değil. Niye iyi değil? Bütün elinde kalan cihazlar değersiz oluyor.
Hmm, onların değeri düşüyor.
Değeri düşüyor. Ama çok eski cihazlar zamanla antika oluyor.
Şu an benim evimde falan bayağı bir antika cihazlarım var. Dükkanımda sen işte her taraf dolu.
Aynen abi.
Sobayı sabah geldim hiç üşenmem. Güzel boşaltır, yakarım, otururum şuraya. Müşterim de geldim rahatça oturur. Yani benimki bu saatten sonra işten çok böyle belli yerimiz olsun. Şuraya gelelim, eşimiz dostumuz gelsin, oturalım. Yani bizim istediğimiz bu.
Çay, sohbet, muhabbet. Kimse bakmıyor.
Eskiden her evde televizyon yoktu. Çok zenginler de vardı. Komşular oraya giderken bıktırıyordu.
Muhtarlar da vardı.
Biz on beş on altı yaşındayız. Muhammed Ali Klay'ın maçı var.
Evet.
Çarşıda da şu sobacılara giden sokağın içinde sağda şimdi Hak İş var ya.
Evet.
Hak İş'in olduğu yer kıraathane. E, Çakırların kıraathanesiydi. Orada mesela maç oluyordu gece saat iki üç. Kış günü evden kalkıyorduk, yataktan gidiyorduk.
Ya.
Bize çocuk diye almıyorlardı içeriye. Dışarıda masaların üstünden o maçı bir teste seyrediyorduk. Yani dışarıdan bir de.
Dışarıda mı izliyordunuz abi? Yani dükkanın dışından değil mi abi? Ha?
Tabii bir de hava soğuk.
<laughs>
Bir de gece.
Ama o maçın verdiği, o televizyonun verdiği şey var ya, o kadar güzel oluyordu ki.
Evet.
Yani her şeyden önde gidiyor sanki.
Ya.
Sonra komşu bir televizyon getirdi. Onun evine gidiyoruz seyretmeye. Gece on iki olur. Dizi bitmedi diye bırakamıyorsun. Ee, şimdi adam yatacak. Bir yerde düşünüyorsun bu adam yatacak. E, diziyi nasıl bırakayım? Yani bayağı bir adam için de zor oluyordu komşu için.
Değil mi?
Bizim için de zor oluyordu. Yıllar sonra bir televizyon aldık. Eve getirdik. Benim de bir yeğenim var rahatsız. Başına bir oturdu hiç kalkmaz. Ekmek verme, su verme. O televizyonun başına otursun yeter. Ne günler yaşadık. Yani televizyon ya, altın gibi bir şeydi.
Evet.
Ondan önce radyo. Radyolar sene bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beş senelerinde yeni radyo imalatı yapıyorduk ustayla. Çanta radyo şöyle saplı. Adam beş koyun satıp alıyordu.
Ya.
Eğer masa radyosu üstü plaklıysa on koyun satıp geliyordu.
On no. Abi on koyun demek şu anda kaç para ya?
En kötü
Bugün on bin lira desem bilmiyorum ne kadar şu anda koyun da.
on liraya da pek koyun kalmadı da. Yani o kadar değerliydi ki radyo.
Ama tabii insanlar ondan haber alacak abi.
Tabii.
Tabii ondan haber alacaklar.
En iyisi o.
Bugünün interneti diyelim.
Aynen.
Bugünün internet düşün.
Şimdi bir radyo aldık. Babam o zamanlar Philips işte Avrupa'dan geldi bilmem ne diye şey yaptılar. İleride dediler Ankara'da konuşulanı buna bir parça takacağım burada gösterecek diyorlardı. Ee, sonra bu televizyon çıktı. Televizyonun sesini dinliyordum ben ondan. Televizyon yok ki.
Ha.
Sonra televizyon çıktı. Onun ustası olduk. Yani nereden bilelim?
Değil mi? Nereden nereye?
Ondan önce plaklar vardı. Pick-up.
Evet.
Üzerine plak koyuyordun. Bizim usta ilk şey yaptığı zaman ben ufaktım. Getirdim mahalleye. Bütün herkes, çoluk çocuk yığıldı başına dinliyor. Yani o kadar önemli bir şeymiş.
Şimdi ben o plaktan bir tane halen saklıyorum. Bak şurada şey astım.
Var mı? Hmm.
Taş plak büyük. Orada hatıra olarak duruyor.
Ama televizyon şöyle bir şey Mahmut abi. Yani e, ne kadar da izlenmese de olmazsa olmazımız. Yani evlenecek çiftler <laughs> buzdolabı, çamaşır makinesi gibi o televizyonda alacak illa.
Aynen. Aynen. Şimdi öyle.
Yani olmazsa olmazımız gibi bir şey.
Yani şurada çalışacak.
Heh, aynen abi.
İstersen seyretme. Evin bir köşesinde dolduracak. O olmazsa evin köşesi boş.
Aynen abi. Heh, her haberi alıyoruz, her şeyi alıyoruz.
Evet.
Ama o da illaki olacak. Kaç marka? Kaç tane oğlum konuşsana, dilin yok mu?
İki iki. Yok.
Çumra esnaf ve sanatkarlar. Hmm, güzel. otuz beş yılı doldurana.
Tabii biz geçtik aslında.